Şimdi ben size niye sakal önerdim onu açıklayayım. Üst dudak bıyık payı daha şişkin sizin. Yani dişlerden dolayı da olabilir.
Hmm. Evet.
Bu e, çene haliyle geri duruyor biraz daha sizde. Ben o yüzden burada biraz bir sakalı e, eşitlemiş oluruz. Yani şöyle tarağı da koyunca şuradaki payı şurayı biraz daha çene kısmını biraz daha öne çıkaralım istedim yani.
Aynen.
O yüzden bir sakal önerdim. Bilmiyorum. Ee, bir şirkette çalıştığınız yerde bir sıkıntı olacağını sanmıyorum ama şurada biraz sakal, böyle top sakal gibi de değil de daha burada şuradan kirli gitse, dediğim gibi saç artık gitmiş, ön planda sakal olsun şöyle.
Yok. Aynen. Aynen. Gitmiş aynen. <laughs> Aynen.
Saç hatta ileride daha böyle sıfır da yapabilirsin. Bir aynayı getirsene.
Aynen.
Halis, Halis aynayı bir getir. Şurada biraz daha işlerim var ama burada biraz daha yumuşatacağım bu izi.
Eline sağlık.
Böyle iyi dursun.
Yani şu haliyle bile iyi yani.